Dergimizin bu ayki dosya konusu filofobi. Filofobi, kelime anlamı olarak aşık olma korkusu anlamına geliyor. Basitçe açıklamak gerekirse, sürekli kötü ilişkiye maruz kalan insanlar bir süre sonra aşka karşı güvensizlik duymaya başlıyor. Geçmişte yaşadıkları hayal kırıklıkları sanki başlayacakları her yeni ilişkinin aynı facia ile sonuçlanacağı düşüncesini doğurur. Bu düşünce bir süre sonra kişiyi büsbütün sarar ve mutsuz kılabilir. İşte biz bu insanlara filofobik diyoruz. Umarım hiçbirimiz bu sendroma yakalanmayız. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz Gizemciğim. Harika bir sunumdu.
<laughs> Rica ederim.
Ah Gizemciğim, canımın içi kuzum. Çok çok iyi olabilirdi. Keşke ben anlatsaydım, keşke ben sunsaydım. Hiç etkileyici değildin. Hitabetin çok zayıftı. Ayten Hanım uyudu, Ömer Bey'in esnemek...
Keşke muhterem anneciğin de filofobik olsaydı Canberk. Böyle bir dünyaya çocuk getirmek istemeseydi.
Ay.
Bitti mi arkadaşlar? Toplantıya dönebilir miyiz?
Lütfen efendim, buyurun.
Bir bana mı saçma geliyor? Niye aşk fobi dememişler ki buna? Böyle filofobi deyince filden korkmak gibi bir şey geliyor benim aklıma.
Arkadaşlar, şu an içinde toplantı bitmiştir.
Ben hemen araştırıyorum efendim, herkesten önce. Sen çekil, çekil.
Gizemciğim,
Aa, bu ne?
dergideki birinci yılın kutlu olsun.
Ben çok teşekkür ederim. Çok kibarsın.
Alo Gizemciğim. Ben de seni arayacaktım. Nasıl geçti röportaj?
Of sorma ya. Adam ruh hastası çıktı resmen. Yapamadım ki röportajı.
Sen hiç sıkma canını. Ben o herife yapacağımı bilirim.
Arda saçmalama. Hemen zaten yeni birini buldum.
Yeni birini, yeni birini buldum derken?
Hani bizim arada gittiğimiz mekan var ya Ağaç Ev diye. Oradaki barmaid'in arkadaşı Serdar diye biri.
Ben o mekanı oldum olası sevmedim zaten ya. Garip garip tiplerle dolu. Röportaja ben de geleyim ha. İçim rahat etmeyecek.
Arda abartmana gerek yok gerçekten, ben hallederim. Hem ben zaten seni şey için aradım. Eve geçiyorum, soruları güncelleyeceğim. Haberin olsun.
Tamam Gizemciğim. Konuşuruz o zaman.
Tamam hadi görüşürüz, bay bay.
Öyle hareket yapma. Tipsiz, biçimsiz, çapsız, garip şey. Senin işin bitti be. Ya çok komik ya.
Beni iyi dinle.
Buyurun efendim.
Sana çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Tabii.
Ama aramızda kalacak.
Tabii ki.
Figen, sen bir matbaaya git bakalım. Kağıt stoğumuz ne durumdaymış, hadi.
Ama sabah baktım, bayağı var.
O zaman fotokopi makinelerinin tonerlerini kontrol et. Hadi.
Biraz önce ona da baktım, gayet iyiler.
Öyle mi? Figen, hadi git artık ya. Şurada özel bir şey konuşacağız. Git.
Ya Arda Bey git diyor. Niye gitmiyorsun? İstemiyoruz ki biz seni. Git be.
Tamam, tamam canım, tamam gidiyorum, sakin. Ben de kendimden pek hoşnut değilim zaten. Ama bu kadar da şey yapmayın canım. Yani Allah şey yapanları sevmez.
Hadi yürü. Yürü.
Biçim bir şeysin ya.
Senden birini araştırmanı istiyorum. Adı Serdar. Ağaç evde takılıyormuş. Barmaid'in yakın arkadaşı. İyice bir stokla bakalım. Kimmiş, neyin nesiymiş. İyice araştır, tamam mı?
O iş bende efendim. Hiç merak etmeyin. Yarın sabah masanıza bırakıyorum. Annesinin kızlık soyadına varıncaya kadar.
Aslansın aslan.
Çok iyisiniz.
Gel.
İyi günler. İstediğiniz sunumu hazırladım. Sunumum.
Hadi.
Serdar, yirmi dokuz yaşında.
Serdar.
İTÜ makina mezunu. Ama animatörlük yapıyor. Batu ve Masal en yakın arkadaşları. Kadıköy'de aynı evde yaşıyorlar. Ağaç evde çalışan kız bu işte efendim. Serdar Oğlak Burcu. Tek çocuk. Babası ölmüş. Annesinin kızlık soyadını henüz bulamadım. Bunların yanı sıra ayakkabı numarası kırk iki. En sevdiği renk siyah ve omleti çok baharatlı yaptığı yönünde ciddi spekülasyonlar var efendim.
Güzel.
Siz de mi omleti baharatlı seviyorsunuz?
Ha, çok seviyorum.
O zaman ben hemen size ellerimle omlet yapayım da geleyim.
Ellerini benden uzak tut.
Kahve. Kahve alayım geleyim size.
İlla bir şey getireceksin değil mi? Ha? O zaman sen bana cağ kebabı getir.
Emredersiniz.
Ama Erzurum'dan getir. Hadi.
Tabii ki Erzurum'dan alacağım. Cağ kebabı Erzurum'dan getirilir. Çok iyi bir seçimde bulundunuz. Nereden aklınıza gelir bilmem ki.
Gerizekalı.